Patlama bizim Anadolu'ya ait bir şey değil.
Özcan Deniz oynatamıyorsanız bir filmde Berdan Mardini'yi bir deneyin derim.
Brad Pitt kanunu vardır.
Ben çorap kadınıyım.
Bazı filmler cumartesi gecesini hak eder.
Doğru gücü uygularsan mermeri bile delersin. Sinemaya dair, sinemaya dair, sinemaya dair, sinemaya dair.
Paribu Cineverse'ün sunduğu Sinemaya Dair isimli programımıza hoş geldiniz. Burada sevgili Ozan Akyol'la birlikte bugün sinemaya dair her şeyden bahsedeceğiz ama özellikle sizin çok sevdiğiniz bazı filmlerin aynı hissini bırakacak, aynı derecede sizi etkileyecek muadilleri önerileriyle karşınızda olacağız.
Evet. Geçen haftadan kaldığımız yerden devam ediyoruz aslında. Çünkü çok fazla yorum vardı.
Bitiremedik.
Ee, ve her zaman olduğu gibi işlerimiz vardı.
Çok işlerimiz vardı.
Gelemedim sevgilim, işlerim vardı. Ya şöyle güzel bir taverna şarkısı yazmak istiyorum Volkan ya.
Günlük hayatın içerisinden bazı replikler bulmamız lazım. Yani gelemedim, işlerim vardı gibi çok basit şeyleri alıp namelendirmek gerekiyor diye anlıyorum.
Tam öyle. Vardı. Dedik hayata dokunacağız.
Taverna kültürü gündelik hayatın hiç gündelik olmayan <laughs> bir halidir gibi düşünebiliriz.
Hiçbir yerinde olmayan bir şeydir. Evet.
Desperado, Gökhan B T G N.
Evet.
Şimdi arkadaşlar soyadlarınızı sadece sesli harfleri veya sessiz harfleri kullanarak yazdığınız zaman tahmin etmesi bazen zor oluyor. Gökhan B T G N ne olabilir? Batı günü olarak ben şey yaptım.
Hmm. Bitgin olabilir.
Bitgin. <laughs>
Bazen bazı nüfus memurları çok kötü yazıyorlar ya soyadlarını, böyle <laughs> diyorsun hani bu büyük ünlü uyumuna uygun değil, sert sessizliğine uygun değil.
Evet. Bitgin değil mi? Kalp.
Evet. Sert sessizleri saymanın en güzel yolu da nedir? Fistingçi Şahap. Bilirsiniz. Yakarsa dünyayı sert sessizler yakar. Evet. Şimdi ne?
Desperado çaresiz bir adamı anlatıyor.
Desperado.
Desperate.
Kader. Zeki Demirkubuz.
Çok güzel.
O da bir bayanın peşinde. Bu, burada da bayan gitar çalmıyor.
Gitar çalıyor muydu? Silah kullanıyor mu? Yok.
Şey, başka şeyler çalıyor. Babasının dükkanını satıyor falan.
Bu şey mi? Ezel'in gençlik halinde oynadığı mı? Yoksa Haluk Bilginer'in?
Evet, Ufuk, Ufuk Bayraktar'ın oynadığı.
Ha, tamam. Tamam.
Vildan Atasever, Ufuk Bayraktar. Çok güzel bir filmdir. Bir açtım gözümü. Antonio Banderas da gözünü bir açar. Büyük olayların içindedir.
Bu yabancılar iyi satıyor filmlerini.
Evet.
Patlama oluyor mesela bir tane.
Kesinlikle.
Keşke mesela Zeki Demirkubuz da patlamalar üzerine biraz çalışsa.
Evet.
Ya bir patlama koy ya.
Zeki Demirkubuz filminde patlama sadece öfke patlamaları oluyor.
Fragmana koyarsın. Evet.
Duygular ve düşüncelerle ilgili patlamalar görüyoruz. Öyle nesne.
İçine patlamış insanlardan oluşuyor genelde o kadrolar.
Evet. Doğru. Doğru.
Dışarıda patlayalım biraz.
Doğru. Patlamalı Türk filmi ne var ya?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Patlama bizim Anadolu'ya ait bir şey değil. Children of Men.
Neşeli Günler muadil olarak.
Başka söyleyecek hiçbir şey yok.
Paralel evrendeki hali gibi. Ya orada çok neşesiz günler var. Hani bir tane çocuk. Diğerinde de çok çocuklu bir aile <laughs> var.
Hani hem Adile Naşit'in çok çocuğu var, hem Münir Özkul'un çok çocuğu var. Biz bu kadar çocukla ne yapacağız diyorlar ve dışarıda kalıyorlar.
Bir de şey vardı ya.
Orada da dışarıda kalma var. Çok seversiniz yani.
Harika.
Birbirine yakın, yakın demeyelim de evet tamamlayıcı filmler.
Birbirini de güzel tamamlar. Birbirini de güzel tamamlar. Yani neredeyse bir bonfile ve hardal gibi.
Evet evet. Çok güzel. Bak hiç şey düşünmemiştim. Tamamlayıcı filmler değil ya. Mesela devam filmleri isteniyor ya. Tamam filmi de olmalı. Ya bu tamam, ha, evet tamam filmidir bu.
Yeter.
Mesela işte Robocop falan yapıyorsun. Hani onu Robocop iki, üç artık o şeye kadar, yakışıklı güvenliğe kadar gider durdurmazsan yani. Özel güvenlik şirketi mi kurduracaksın?
<laughs>
Ne yapacaksın? Hani sırf para kazanacağım diye bu kadar suyu çıkarılmaz işlerin.
Yakışıklı güvenlik iyiydi ya.
Şey hiç yakışıklı değil bu arada. Robocop. Kafayı gördün mü bilmiyorum.
Robocop metalken çok yakışıklı bence.
Evet metalken ama kafayı bir çıkar pirit gibi oluyor işte.
Çıkarınca kötü. Ya hepimiz aslında günlük hayatta maske mi takmalıyız acaba ya? Yani Brazil.
Güzeldi Maskeli Günler. Kablolu film.
Ben şu an sadece Yer isimli başka bir film arıyorum. Mesela Ankara diye bir film olsa hemen onu önereceğim.
Ha çok güzel. Ülkeli film.
Ülkeli film. Var mı öyle bir şey?
Sivas.
Sivas.
Çok güzel.
Aynen öyle.
Sivas.
Brazil için Sivas diyoruz abi.
Sivas, Kaan Müjdeci çok muhteşem bir yönetmen, yazar.
Evet.
Sivas çok güzel film.
Sivas'ı izlemem gereken filmler arasında yazdım ama hala izleyemedim.
Kesinlikle izle. Bak Sivas'a muadil filmleri söyleyeyim mi? Torino Atı, E T.
Tamam. E T mi?
Evet. Hızlı hızlı tutun aklınızda. Truva Atı, E T, Beethoven.
<laughs>
Bir de şey, bir tane köpeğin basketbolcu olduğu film. Erman çok sever. Erman Çağlar'ı buradan analım.
Burnuyla vuruyordu.
Evet.
Ali Keskin yazmış Contratiempo diye. İspanyolların bu gizemli film akımını çok seviyorum ben. Gizem filmlerini iyi yapıyorlar.
İçeride bir tane kadın kalıyor. Bunun aynısını Özcan Deniz yaptı ya.
Öyle mi?
Evet abi, Özcan Deniz yazın. Özcan Deniz Arak film <laughs> İspanyol yazın.
<laughs>
Google'da çıkar.
Özcan Deniz genelde Kore'den ben alıntılıyor diye biliyordum.
Abi her yerde.
İspanya'dan da mı?
Global bir adam. Bak mesela Özcan Deniz'in de muadilini söyleyeyim size. Berdan Mardini. Yani evet, yani Özcan Deniz oynatamıyorsanız bir filmde Berdan Mardini'yi bir deneyin derim.
Ama net bir muadil. Özcan Deniz bahçe adamı, Berdan Mardini balkon adamı. Garip bir şekilde böyle hissediyorum.
Ben çorap kadınıyım.
Assassination of Jesse James by the Coward Robert Ford demişler.
Güzel filmdi.
Güzel film. De Onur.
Onur maşallah çok iyi film seçmişsin. Şimdi sana muadilini bulacağız bunun. İki dakika bize şey ver, mühlet ver.
Bir dakika.
Evet.
Brad Pitt oynuyor. Brad Pitt'li bütün filmleri bence şey yapabiliriz, söyleyebiliriz. Fight Club diyebiliriz, Snatch diyebiliriz.
Hı hı.
Brad Pitt kanunu vardır. Brad Pitt'in oynadığı bütün filmler birbirinin muadilidir.
Evet.
Bu Liam Neeson için de geçerli.
Doğru.
Liam Neeson bir filmini al, bütün diğer filmlerin muadilidir.
Assassination of Jesse James'e Selahattin Eyyubi öneriyorum. Kusura bakmayın, size Batı övemeyeceğiz sürekli.
Kusura bakmayın ya.
Çünkü Assassin de haşhaşilerden gelir.
Evet.
Bağı da kurdum. Artık siz onu evde yapın. Ben size torbayla veriyorum.
Artık kullanma kılavuzuna da bakmayın.
Aktı döktü. Evet.
Asterix ve Obelix görevimiz Kleopatra.
<laughs> Bunun muadili ar- aranıyor.
Hmm. Bu manyakça bir film zaten. Bunu hani bu, bu birinin en sevdiği film miymiş?
Nokta tamamen isimsiz biri yazmış bu arada. Hiçbir isim yok.
Korkmuş.
Rafadan Tayfa.
Müthiş.
Çok net bir şekilde Rafadan Tayfa.
Evet.
Hem mahallemiz, mahalle değerlerimiz var.
Kesinlikle. Hem de macera, çocuklara hitap edebilme gücü.
Gişe rekorları.
Evet.
Butterfly Effect tarzı bir film var mıdır abiler? Benim aslında var biliyor musun? Ama ismini hatırlamak için biraz zamana ihtiyacım var. Ethan Hawke oynuyor. Zamanda bir kaymalar var.
Predestination mı?
Predestination kardeşim benim ya.
Tamam. Evet.
Sen biliyorsun bu işi. Filmleri sadece izlemiyorsun. Özümsüyorsun, hatırlıyorsun, anlıyorsun.
Özümsüyorum. Heybemde sürekli filmler, izlediğim her şey.
Taşıyorsun. Filmler bazen sırtımızda taşıdığımız bir yük gibi, bazen heybemizde evimize götürdüğümüz fikirlerimiz gibi bir şey filmler.
Bazen de içimizde küçük bir külot gibi.
Evet.
Bilemeyiz neyi, nerede, ne zaman bizi sıkıştıracağını bir edemeyiz.
Hiçbir şekilde tahmin edemiyoruz. İşte Zeki Demirkubuz olunca mesela bu filmler sırtında taşıdığım bir yük gibi geliyor bana.
Doğru.
Çok fazla hayata dair şey var. Ben sinemanın hayata dair olmayanını severim.
Galiba öyle. Çünkü zaten hayvan gibi borçluyuz. Aşk hayatımız berbat. Geleceğe dair hiçbir umut yok. Bir de Zeki Demirkubuz aldık mı üstümüze ne oluyor? Yazın battaniyeyle dışarı çıkmışız gibi oluyor. Ama bunu da sevenler de var. Ben de seviyorum.
Var. Var. Sıkıntılı film sevenler var ya.
Var.
Orada şöyle psikoloji var bence. Bizden daha kötüleri de varmış gibi bir algıyla hareket ediyorlar gibi hissediyorum.
Bir de şey vardı ya. A ben biraz sıkıntılı tiplerden hoşlanıyorum ya gibi.
Evet. Taxi Driver demiş e, Burak İpek.
Çiçek Abbas, Taxi Driver'a.
Olabilir.
Evet, toplu taşıma var.
Toplu taşıma var. Başka şoförler de var muhabbet ettikleri.
Var.
Bir tek işte
Taxi Driver'da Ayşen Gruda yok. Ya öyle büyük bir eksiklik var.
doğru söylüyorsun. Belki de vardır.
Güzel kadın var.
Belki de vardır. Nerede olabilir biliyor musun?
Bulmamız lazım.
Martin Scorsese kendi oynuyor. Gidip karısına bakıyorlar.
Evet.
Sadece gölgesi. İşte o Ayşen Gruda olabilir.
Evet. İşte Ayşen Gruda. Çok güzel.
Belki de öyledir yani.
Umarım.
Çünkü yani o dönem taksili bir film yapacaksın ve Ayşen Gruda'yı oynatmayacaksın. Yani aslında bir intihar. Yani gişe intiharı gibi bir şey.
Çok kötü.
Twilight demişler.
Twilight vampirli.
Şeyli değil mi? Vampirler, vampir köylü.
Oyun olarak mı muadilini vereceğiz?
<laughs> Oyun olan. Ya keşke filmi çekilse.
Neden olmasın?
Ya bu arada arkadaşlar yani muadil filmi öneririz. Henüz daha o film yapılmamış olabilir. Yapılsın şeklinde de öneriyor olabiliriz. Yani vampir köylü filmi yapılsın artık.
Vampir köylü, işçi, el ele, bir sendikal bir film yapılabilir. Uzun süredir politik sinemada çok gerideyiz.
Vampir köylüler. O oyunda şöyle bir şey var değil mi? Bir kişi vampir, kalanı köylü ve biz onu bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Ya da bazen iki kişi oluyor vampir sayıya göre.
Ya ben iddia ediyorum. Bir kişinin vampir, kalanının köylü olduğu bir masada otursam vampiri şak diye bulurum.
Buyurun oynayın o zaman. Oyun açık.
Yerli olarak Gemide filmi, yabancı olarak Godfather demiş Neyan elli beş.
Gemideye benim önerim Titanic. Gemilere dair her şeyi kapatmış olursunuz.
Ben de Gemi diye bir şey önermek istiyorum.
Lütfen.
Triangle mıydı?
Aa, evet.
İzlemiş miydin?
İzledim, çok güzel. Bir loop.
Sıkıntılı bir atmosferi var.
Çok güzel. Müthiş. Bu arada ben Sarmaşık'ı da öneririm.
Çok güzel. Sarmaşık, doğru söylüyorsun.
Güzel bir tamamlayıcı olur.
Evet.
Godfather için de olabilir.
Kurtlar Vadisi olabilir.
Müslüm filmi olabilir.
Olabilir.
Aile ve Müslüm filmi olabilir.
Aile ve Müslüm filminin yapımcısından başka bir film de olabilir.
Evet. Olabilir. Aile ve Müslüm diye film yok değil mi? Aile ve Müslüm'ün yapımcısı diyor ya.
Evet.
Ben onu Aile ve Müslüm olarak yani sandım, sonradan onların iki ayrı film olduğunu öğrendim.
Çok insan öyle zannetti. Keşke Aile ve Müslüm diye bir film yapılsa artık.
Evet.
Ve bence Aile ve Müslüm'ün yapımcısı diye bir film de yapılmalı.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Onun hayatını anlatan bir film.
Çok, o da biyografi.
Evet, o da biyografi.
O da biyografi, o da biyografi.
Evet, yani olan olayları ve ölen insanların hayatlarını film yapan bir insanın öldükten sonraki hayatının filmi. Bu da olabilirmiş, biliyor musun filmin ismi? Çünkü The Assassination of Jesse James by the Coward Robert Ford gibi uzun bir isim de burada işimizi görebilir.
Muhteşem. Ya mesela Transformers'ta Optimus Prime kendi hayat hikayesini anlattığı bir film olsa otobiyografi mi olur o?
Evet.
Öyle bir film de olabilir.
Çok iyi olur.
Değil mi?
Human Centipede.
Aa, çok severim.
Çok güzel bir film.
Yemek filmi. Yemekli bir film bulmamız lazım.
Evet.
Soul Kitchen.
Güzel.
Fatih Akın, bayılıyoruz.
Şef vardı bir tane. Şef diye bir şey vardı.
Evet.
Çok güzel, Soul Kitchen güzel filmdi bu arada.
Bu böyle bir tane de böyle bir yakın zamanda böyle bir şefli film vardı. Şeyin oynadığı, Ralph Fiennes'in oynadığı.
The Menu.
Ha, The Menu.
Evet. İzlemedim ama güzel değil mi?
Bayağı güzel. Evet.
Tahmin ediyorum ama güzel.
Açık büfe diye gelmişti bizim ülkemize. Yani Human Centipede, Centipede salonu gibi oldu.
Böyle bir pide salonu açsak, logosuna da o insanlardan oluşan centipede var ya, ondan bir şey yapsak çok güzel olmaz mı?
Evet. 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 Başlangıç aynı zamanda sondur. Bize ulaşacağınız en iyi araç telefondur diyerek de telefon numarası yazılır. Uzun süredir aklımızda var bir pide.
Lütfen sıraya, lütfen sıraya giriniz yazıyor mesela.
Bizim Eskişehir'de çok sevdiğimiz bir kebap ve pide salonu vardı Volkan. Adı Cennet. Başka şubeler açtı. Cennet iki, Cennet üç, Cennet dört.
Enterprise oldu yani.
Ee, farkında olmadan ticaretle şirk koşan ilk işletmedir. Buradan da Cennet Pide Kebap salonlarına gerçekten selamlar olsun.
Balabana, Balaban.
Cehennem de içindeydi Balaban.
Balaban'ı ben biliyorum.
Evet.
Gerçi son gittiğimde biraz standart geldi, yalan söylemeyeyim. Ama güzel.
Bir yerden sonra şey kaçıyor. Yani işte Rambo gibi, Rocky gibi. Hani durmasını bileceksin. O kadar çok balabancı açıldı ki Eskişehir'e.
Ne kadar güzel söylediniz. Yani bu Rambolar, Rocky'ler adeta fazla ilgiden dolayı bir sürü şube açmaya çalışan esnaf gibi.
Beni şey çok delirtiyor Volkan. İşte ayakkabı dünyası, kılıf dünyası diye bir şey gördüm ya artık yani.
<laughs> Beni de ne delirtiyor biliyor musun? Yaptığın işi markalaştırmak için herhangi bir sert sessizi ya da bir sessiz harfi ikilemek.
Hmm.
Mesela kılıfsa mesela kıllıf, dondurmacı falan gibi böyle bir markaya dönüştürmek için sessizi...
Kılıf. Evet. Fibonacci gibi mesela o da matematikte bir marka olmak için bence uzatmış ve büyütmüş.
<laughs> Çok saçma. Evet, doğru söylüyorsun.
Abi bunların önüne geçemiyorsun yani hani.
Geçemiyoruz abi ya.
Ama kılıf dünyası şundan da, dünyanın kendisi zaten kılıf dünyası değil mi? Yani şu an gördüğümüz her şey bir şeylere kılıf uydurma.
Doğru söylüyorsun.
Yani demokrasi diyorsun, bir çık, aa monarşiymiş lan bu diyorsun. Kılıfla idare ediyoruz yani.
Kılıfsız zaten bir dünya mümkün değil.
Düştüğümüzde bize bir şey olmasın diye aslında.
Evet. Olacak, olacak, olacak o kadar. Ara...
Herhangi bir Michael Bay filminin muadilini istiyor.
Muhsin Bey öneriyorum.
<laughs>
<laughs> Muhsin Bey'e bir bakın derim.
Patlama istiyorum demiş. Muhsin Bey'deki patlama da işte ne bileyim Zeynep Bastık'ın patlaması gibi, yani tutturduğu bir, değil mi?
Çok güzel.
Yani oradaki öyle bir patlama olabilir.
Evet. Evet.
Michael Bay gerçekten patlatıyor. Muhsin Bey ünlü ederek patlatıyor diyebiliriz.
Kesinlikle. O zaman Zeynep Bastık'ın hayat hikayesi Muhsin Bey iki olarak çekilebilir.
Ya çok ağzın bal yesin ya. Bu neden yapılmıyor ya?
<laughs> Değil mi?
Ama bu yapılır bir gün. Biraz zamana ihtiyacı var.
Evet.
About Time demiş.
About Time ben film bilmiyorum. All About My Mother vardı.
Ya tatlı filmdi aslında.
Çok güzel filmdi.
Dikkat et yoksa annem ateş edecek. Öyle bir
Hayır. Aa, o olabilir.
<laughs> olabilir mi?
Ona muadil o olabilir. Bu arada şey, Kieslowski'nin üçlemesi var ya, Three Colors. Yazan var mı?
Vallahi var.
Ona da şey diyorum.
Okuyamadığım için söyleyemedim biliyor musun?
Mavi Mavi. İbrahim Tatlıses.
<laughs> Çok güzel.
Yani bunların birlikte aynı potada eritilmesi gerekiyor bu filmlerin. Evet.
Mavi mavi doğru söylüyorsun. Şarkısı da var.
Mavi mavi. Ben onu küçükken muavin anlıyordum.
<laughs>
Muavin, mua, mas muavin.
İzmit'i böyle İzmir'i söyleyemiyorlar zannediyordum.
Hmm.
İzmit deyince biri İzmir mi demek istiyorsunuz diyordum.
Orada çok büyük bir şeytan üçgeni var. İzmit, İzmir, İznik. Bunlardan kim kime yakın, kim kimin içinde dışında bunu uzun süre ben de anlayamamıştım açıkçası.
Çok zor. Çok zor. Yani yerler birbirinden ayırt edilsin diye isimlendirilirken birbirine çok yakın isimler koymak kimin aklına geldi acaba?
Evet. Peki senin aklına bir ile Uşak ismi vermek hiç gelir miydi?
Gelmezdi.
Benim de gelmezdi. İsim fiilli yerleri çok seviyorum mesela. Beceren, gömeren, hani bir şey yapan.
Bir de mesela diverek, siverek böyle bir şey de vardır.
Ha evet, Siverek. Siverek ayrılalım.
Yaparak. <laughs> Siverek ayrılanlar.
Dırı. Tayini çıkan bir e, şeyin. <laughs> Peki Muş gibi yaşamak diye bir film. <laughs> Muş gibi yapmak pardon.
<laughs> Muş'ta geçiyor değil mi?
<laughs> Muş'ta geçiyor. Var mı şöyle güzel film?
Oblivion.
Aa, çok severim.
Çok iyi filmdi bu arada ya.
Çok iyi film.
Ya Tom Cruise'un yine aynı şekilde muadil efekt. Bütün filmleri birbirine muadildir ama Oblivion filmi ayrıca güzeldir. Gerçekten Oblivion'u izleyip sevdiyseniz Edge of Tomorrow'u izleyin derim.
Hmm.
Aynı cumartesi akşamı filmi gibi. Bazı filmler cumartesi
Modlardan da yakalanabilir. Doğru diyorsun. Hangi saatlere, hangi günlere, hangi ruh hallerine uygun çok güzel.
bazı filmler cumartesi gecesini hak eder.
Evet. Cumartesi Gecesi Ateşi de olabilir.
Güzel.
Ama o şey gibi, hani Türkiye'de bunu söyleyince hastalık gibi algılanıyor ya, hani şey gibi sarı humma bilmem şey gibi.
Cumartesi gecesi hastalığı. Evet, doğru söylüyorsun.
Cumartesi Gecesi Ateşi çok güzel filmdir.
John Travolta'nın volta attığı yollarda, dans pistinde harika dans ederek bütün kızların çok eğlenceliydi.
Eğlenceli filmlerdi be. Vallahi billahi ya.
Vallahi şamata. Yavuz nokta S Arizona Dream demiş. Bir önerim var bununla ilgili.
Lütfen.
By E.
Çok ilginç ve olur.
Değil mi? Değil mi? Olur.
Çık diye bir şey oldu kafamda.
Aynen.
Evet.
Aynı
Evet.
Sinan Çetin önerdik yine.
Sinan Çetin'den gidebildiğimiz kadar gittik.
Büyük usta.
Bay E ile şey de benziyor. Johnny Depp'in oynadığı bir film vardı böyle. Fear and Loathing in Las Vegas.
Loathing in Las Vegas, evet.
O da o, değil mi?
Çok güzel. Evet.
İp Man.
İp gibi sıraya dizip dövüyordu değil mi herkesi yani? Öyle. Önüne geleni dövdüğü bir filmdi. O zaman önüne gelenle bir film yapmamız lazım. Önüne gelene bir şey yapacak. Önüne geleni. Kış uykusu falan olabilir mi? Önüne geleni küçümsüyordu şeyde Haluk Bilginer.
<laughs> Çok doğru.
Olabilir yani.
Çok güzel.
İp Man'e kış uykusu.
Önüne gelene tarzı filmlerden hoşlanıyorsanız İp Man yerine ya okey ya.
Muadil. Evet. Önüne geleneli film İp Man. Bence de.
Aslında İdman.
Olabilir.
Mersin'in İdman Yurdu. Mersin İpman Yurdu açalım ve bir sürü İpman yetiştirelim.
Karate kursu gibi mi?
Aynen.
Çok güzel. Geçtiğimiz günlerde e, taşındım Volkan.
Ozancığım geçmiş olsun diyorum sana.
Çok teşekkür ederim.
Yani
Büyük bir travma gerçekten. İki sene içinde ikinci kez taşınıyorum. Nakliyeci abilerden biri e, uzun yıllar tekvando ile uğraşmış. Çok ağırdı buzdolabı. Buzdolabını kaldırırken şöyle alırım ben de. Dedim ki abi sakatlamayın bir yerinizi. E, yani bir şey olmasın. Bana şey dedi. Doğru gücü uygularsan mermeri bile delersin. Ve sabah yedi buçuktu. Sen böyle altın değerinde bilgileri sabah erken almayı sever misin? Ve e, şeyinden, üstadından almayı sever misin? Öyle söyleyeyim.
sabahları aldığım bilgileri saklarım ben cebimde.
Hı.
Sonra akşam bir daha bakarım onlara. Aa derim, ne kadar doğru söylemiş derim. Ben de bir kere böyle bir taşınma esnasında yine buzdolabı taşırken bir abi yanımdan geçti ve şöyle dedi kendi kendine. If you're going to San Francisco diye bu şarkıyı söylüyordu. <laughs> İlginç bir andı benim için.
Bu nerede taşınıyordun sen?
İşte böyle bir yerden bir yere...
Wisconsin. Amerika'da geç, geçiyor olması lazım yani.
Ya o şarkıyı duymuş herhalde.
Hı.
Onu kendi kendine mırıldanıyordu. Ama e, mermeri delmekle buzdolabı taşımak arasında tabii acaba belki buzdolabını mı deldi?
Ben de bir korelasyon kuramadım. <laughs> Bilmiyorum. Yani sadece doğru kuvveti uygulamakla ilgili bir şey söyledi.
Yani
Hiçbir şey diyemedim. Ee, bu arada kendi kolasını getirmişti. Kendi soğutucusu vardı. Vallahi bak gerçekten.
ilginç.
Şey dedi, ben şey yapmıyorum dedi yani. Sıcak geliyor içecekler bilmem ne falan filan. İlginç bir insandı. Tanıdığıma çok memnun oldum buradan abi. Ben böyle genelde işini çok iyi yapan ve böyle bedensel kuvvetle iş yapan insanların karşısında çok eziliyorum. Çünkü gerçekten kendimi kifayetsiz, vasıfsız, hiçbir şey gibi görüyorum ve ben ezildikçe onların gücü de üzerimde daha da böyle kırbaç gibi şaklamaya başlıyor. Esnafa karşı, kuvvetli insanlara karşı gardım çok düşük. Yani benim enseme vurup ekmeğimi elimden alabilirsiniz. Yarın bir gün iş yaparsak aklınızda bulunsun.
Onlara karşı şey bir psikolojide olmuyorsun. Öyle mi diyorsun abi ya? Ha? Hani Ondan bir teyit alma.
Evet.
Ben onların yaptığı işle ilgili hiçbir şüpheleri olmamalarını çok imreniyorum diyeyim.
Evet.
Çünkü benim yaptığım işle ilgili her zaman çok şüphem var.
Evet.
Doğru mu yapıyorum acaba? Şimdi bunu böyle yazdım, şöyle mi yazsaydım acaba gibi. İnanılmaz bir özgüvensizlik içerisinde yaşıyorum hayatım.
Usta netliği hayatta çok şey kurtarıyor. Çünkü ben hayatta hiçbir şey için şey demedim. Burayı komple kırmamız lazım diyemedim.
<laughs>
Belki de kırmamız gerekiyor. Yani hani birçok şeyi komple kırıp yenisini yapmamız gerekiyor olabilir. Ustalardan öğreneceğimiz çok şey var.
Neydi ya bu? Anahtarın adı neydi ya?
Burjör.
Purjör. Sana purjör anahtarı lazım.
<laughs> Anahtarı lazım. Çok önemli bir anahtardır.
<laughs> Geçen izledim onu ya. Çok güldüm yine.
<laughs>
Evet sevgili kaliteli izleyicilerimiz, bugün de Paribu Cineverse'ün sunduğu sinemaya dairin sonuna geldik. Bugün yardımcı olmaya çalıştık size beğendiğiniz filmler üzerinden başka hangi filmleri aynı keyifle izleyebilirsiniz diye. Önümüzdeki hafta için yine programımız için yorumlarınıza ihtiyacımız var. Haftaya başka bir türde, başka bir janrda izlemek istediğiniz filmler için önerilerinizi toplayacağız.
Mesela bir zamanlar Anadolu'da müzikal olsaydı nasıl olurdu gibi.
Müzikal, evet. Nasıl olurdu gibi. Biz de bu projeyi hayata geçirmek için elimizden geleni yapalım. Yani biz en azından niyetimizi belirleyelim. Nasıl olabilirdi bunu biraz anlatalım. E, gerisi de artık yapımcılara kalır. Belki buradan beğenirler ve gerçekten de bunu yaparlar.
Evet.
Haftaya başka bir türde görmek istediğiniz film önerilerinizi yorumlara bekliyoruz. Biz de oradan okuyacağız yine ve Ozan kardeşimle tartışacağız.
E, malzemesi imkansızlıklar olan fakat ürettiği şey mümkünatlı olan bir pide salonuyuz. Volkan Bey ve ben. Kirvem iki Pide Salonu hepinize iyi günler diler.